Kızı Hafsa, babacığım İslam'ın düşmanı mı kaldı Medine'deki? Birisi gelip seni Medine'de öldürecek. Böyle bir olay olabilir mi deyince bilmediğiniz bir hadise var der Hazreti Ömer. Bir gün ben, Ebu Bekir, Osman ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'un üstünde yürüyorduk. Dağ zelzeleye geldi. Efendimiz Uhud'a seslendi. Ey Uhud, yerinde dur. Senin üstünde bir nebi, bir sıddık, iki de şehit vardır. O bir nebi Efendimiz, bir sıddık Ebu Bekir, şehadetle Osman'la bana düştü kızım. Efendimiz Aleyhisselam'ın beşaretidir bu der. Hadisten bir beyan söyleyince üstüne laf söylenir mi? Mümkün değil. Zilhicce'nin sonlarındadır. Zaman sabah namazı, Hazreti Ömer imamette namaz kıldırıyor. O esnada arkasındaki Acem mecusi köle Firuz özel suikast hançerini çıkarır, altı kez Hazreti Ömer'e vurur. Rivayetlerde üçü öldürücü, üçü değildi der. Kaçarken on üç sahabe efendimize daha vurur, altısı şehit olur. En son Abdurrahman İbni Avf cübbesini onun üstüne atınca Firuz kaçamayacağı bir yer olduğunu anlar ve hançerle kendisini doğrayarak öldürür. Hazreti Ömer'in şehadeti böyle olur. Vefat etmeden önce oğlu Abdurrahman'la kızı Hafsa'yı yanına çağırır. Oğlum kızım, ben size miras bırakamadım ama borçlarımı bıraktım. Ben ölünce evimi satılığa çıkarın. O para da yetmezse Adiyoğullarına gidin ama benim borcumu kapayın der. Dediği gibi olur. Vefat eder, evi satılır, para yetmez ama Adiyoğullarına gitmezler. Sahabe efendilerimiz kendi aralarında toplarlar. Dünyanın hazineleri eline geçmiş ve ne kadar hazine geçtiğini birkaç dakika sonra şok olarak anlayacaksınız. Dünyanın beşte biri eline geçmiş ama borçlar içerisinde vefat etmiş gitmiş. Sadece şu ahlakları bugün anlasak var ya, bugün anlasak. İnsanlar kapıya girer kapıya. Siz anlatmayın, biz artık İslam'ı biliyoruz derler. Hazreti Ömer yaralandığında sahabe efendilerimiz yanına gider. Ne derler biliyor musunuz? Sen de Hazreti Ebu Bekir gibi yap. Kendinden sonra oğlun Abdullah bin Ömer'i bize halife bırak. Ne cevap verir biliyor musunuz? Olmaz. Bir eve bir kurban yeter kurbanım der. Kendisini vazife cihetinde İslam'a kurban görmüştür ve o eve ikinci bir kurbanı fazla görür. Sürekli tanıdıklarını bir yerlere getirmeye çalışanların kulakları çınlamasın mı? Burada da çınlamayacaksa nerede çınlayacak o kulaklar? Hazreti Ömer vefatından sonra bir şura heyeti toplar ve halifeyi o şura heyeti seçecek der. Peki o şura heyeti kimdir biliyor musunuz? Allah Resulü'nün hayattayken razı olduğu yedi kişiden altısı. Nasıl altısı? O biri nerede? O biri kim biliyor musunuz? Eniştesi Said bin Zeyd yakın olduğundan o şura heyetine koymamış, oradan çıkarmıştır. Yakınlarım burada olamaz diye. Ey Ömer, ne kadar uzağız seni anlamakta.